Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Merhabalar sekiz A'nın güzel öğrencileri. Bu senenin ilk video çekimini, tabii yaz tatilinde de rahat bırakmadım size ama ilk video çekimiyle başlıyorum. sekizinci sınıfın hazır bulunuşluk sorunuz. on ikiye kadar çözmüştüm. Hatta on iki ve on üçü de çözdüm ama yine de tekrar ediyorum. Lütfen ama lütfen bu soruyu yapamayan arkadaşlarım denklemler konusunu tekrar ediyor. Size söylediğim video gruplardan ve ne yapıyorsunuz? Bu soruyu mutlaka ve mutlaka kendiniz tekrar evde çözüyorsunuz. Şimdi geçelim sorumuza. Diyor ki odasının duvarlarının bir kısmı yukarıda verilen şeritlerle süsleyen Halil bunun için üç adet mavi, iki adet turuncu ve bir adet yeşil şerit kullanmıştır. Süsleme sonrasında kullandığı şeritlerin toplam uzunluğu ise yüz elli yedi santim olarak ölçülmüştür. Halil Kar-, Halil, Halil'in kardeşi Esma da kendi odasını duvarın bir kısmını aynı şeritlerle süslemek istemiş ve bir adet turuncu, bir adet mavi, bir adet yeşil şerit kullanmıştır. Buna göre Esma'nın duvarında kullandığı şeritlerin toplam uzunluğu kaç santimetredir diyor arkadaşlar. Ben size diyordum ki yeni nesil sorularını virgüller önemlidir. Virgüllere kadar bakın. Şimdi soruyor. Odasının duvarının bir kısmını yukarıda verilen şeritlerle süsleyen Halil dedim. Bu duvarın üç adet mavi. Yani arkadaşım maviyi kaçla çarpmamı istiyor? üç ile. X artı beşi üç ile çarparsam ne olur? üç x artı on beş. Burada sıkıntı var mı? X ile üçü çarptım üç x, x, beş ile üçü çarptım on beş. Artı. E, turuncu olanı kaçla çarpmamı istiyor? Yeşilden kaç adet? iki adet turuncu kullanmış. iki adet turuncuysa bunu iki ile çarparsam, yani iki x eksi üçü iki ile çarparsam dört x eksi altı olur arkadaşlar. Yeşilden de kaç kullandı diyor? Yeşilden de bir tane kullanmış. Yani üç x artı sekizden bir tane kullanmış ve bunların toplamı ne oluyormuş? yüz elli yedi. Yani bunların hepsinin toplamı yüz elli yediye eşitmiş. Buradan bir denklem geliyor mu? Geliyor. O zaman bu denklemde ne yapıyorduk arkadaşlar? Önce bilinmeyenleri topluyorum. üç x, dört x daha yedi x, üç x daha on x. Şuraya yazalım. on x artı artı, şimdi de bilinenleri topluyorum. Eşittir yüz elli yedi diyeceğim. on beşten altı çıkarsa dokuz. Çünkü artı on beş eksi altı ne yapar? bir artı bir eksi olunca büyükten küçüğü çıkartıp büyüğün işaretini veriyorum. on beşten altıyı çıkartıyorum. dokuz. Nasıl dokuz? Artı dokuz. Artı dokuz. Artı sekiz daha kaç yapar? Ne yapar arkadaşlar? on yedi yapar. Artı on yedi ikisi de artı olduğu için yüz elli yediye eşittir. Peki burada nasıl çözüyordum denklemi? Bilinenler bir tarafa, eşitliğin bir tarafına, bilinmeyenler bir tarafa. O zaman on x burada yalnız kalsın. on yediyi bu tarafa eksi olarak atıyorum.
on x eşittir yüz kırktan her iki tarafı ona bölersem x ne gelecek arkadaşlar? on dört. X'in on dört olduğunu buldum. Peki cepte bunu kullanacağım. Peki benden istediği ne? Halil'in kardeşi Esma da kendi odasının duvarının bir kısmını aynı şeritlerle süslemek istemiş ve bir adet turuncu. Bakın hemen rengi değiştireyim. Esma'nınkileri de pembeyle yapacağım. Bir adet turuncu. Ne demek turuncu? Bir adet turuncu alırsam ne olur arkadaşlar? Sadece nereye yazayım onu? Şuraya yazıyorum. iki x eksi üç bir adet turuncu. Sonra bir adet mavi. Mavi neydi? üç x artı pardon x artı beşti. Bir adet x artı beş. Sonra bir adet yeşil. Yeşil neydi? üç x artı sekiz kullanıyor. Bunların hepsini birer adet kullanalım bakalım. Kullanınca ne olur? Bilinmeyenleri bir toplayalım. iki x, bir x daha kaç x yapar? üç x. üç x daha kaç x yapar? altı x. Bilinmeyenler altı x yaptı mı? Evet. Eksi üç artı beş daha kaç yapar? Artı iki. Artı iki artı sekiz daha kaç yapar? Artı on. İşte benden istediği altı x artı on kaçtır? Hayda, burada x var değil mi? Ama ben x'in kaç olduğunu biliyordum? on dört. O zaman senden istediği nedir biliyor musun? altı çarpı on dört, tamam mı? altı çarpı on dört artı